İlişkileri geçen sene noktalayan Rıza Kocaoğlu ve Hazal Subaşı'nın yolları Çeşme'de karşılaştı. Kocaoğlu'nun yanında yeni sevgilisi vardı. Pişti olan eski aşıklar birbirini görmezden geldi. İki yıl ilişki yaşadılar. Dizi setinde tanışıp aşk yaşamaya başlayan Hazal Subaşı ve Rıza Kocaoğlu, iki yıl süren ilişkilerini geçen yıl noktalamıştı. İki ünlü oyuncunun yolu önceki gün Çeşme'deki Yuzu Beach'te kesişti. Daha önce su diyetiyle on altı kilo verdiğini söyleyen Rıza Kocaoğlu'nun yeniden kilo aldığı gözlendi. Farklı köşelerde, Rıza Kocaoğlu'nun sevgilisi Selin Işık'la geldiği plajda Hazal Subaşı'nın yanında ise yakın arkadaşı Gizem Karaca vardı. Birbirini görmezden gelen Kocaoğlu ile Subaşı, plajın farklı köşelerinde deniz keyfi yaptı.